Hadi bakalım.
Aslan evlatlarım, canım kardeşlerim. Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş Antalya maçını seyrediyoruz ama fazla dakika <laughs> olmadan başlamadan Kartal golü yedi. Sergen'den yani. Yani pişman olacaklar Sergen almamakla da. Öyle görünüyor. İnşallah yenilmezler. Yani Beşiktaş için kötü olur bu. Yenilirse eğer. Yenilmesini istemem. Oğlum da üzülüyor. Oğlumun da üzülmesini istemem. Beşiktaş bana göre Sergen'i almamakla çok büyük hata yaptı. Benim görüşüm böyle ama Sergen'in gelmemesinin tek sebebi de ne o çocuğun ismi? Futbolcunun.
Samet Aybaba.
Samet Aybaba'nın getirilmesiyle ilgili. Bence öyle. Sportif direktör Samet Aybaba olunca Sergen
Çocuğun ismi Samet Aybaba. Nasıl yani çocuk?
Yalçın ben, ben üstünde <laughs> öyle kabul etmem dedi. Ki o kesinlikle ben de olsam etmem yani. Onun için de gelmedi. O da başkanın bir hatasıdır bana göre. Ya gelin kardeşim geriye koşun ya. Aman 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 aman. Takma kafana. Sen lazımsın bana, böyle şeyleri kafanı takıp da sinirlenme evladım.
Şuna bak, adamlar tek kale oynuyor ya.
Evet ya. Bu Santos'un da valla ben söyleyeyim size.
Adamlar kendi sahamızda tek kale
Ah be
Beşiktaş'ın yarasına
oynuyor.
Cengizhan abim be.
merhem olacağını zannetmiyorum. Bak söyleyeyim bunu.
Ah lan.
Ver, ver pasını be.
Gol.
Yürü yürü.
Ya bu Allah aşkına Cenk mi o?
Ya ne yapıyorsun? Sıçtın topun ağzına ya.
Bu Cenk niye on birde oynuyor? Vallahi var ya bak.
Ağır herif ya, dönemiyor ya.
Bu Ahmet Nur Çebi var ya, ibra edenler hiçbiri Beşiktaşlı değil ya. Siz birilerinin adamısınız, Beşiktaşlı falan değilsiniz ya. Ne hale getirdi Beşiktaş'ı be. Ne hale getirdi be. Geçen gün Hasan Arat neler açıkladı, sen duydun mu basın toplantısını?
Duymadım, sen dinlemedin ya, ben duymadım.
Kulübün altında imalathane açmışlar. İmalathane varmış. Ya.
Ne imalathanesi?
Bildiğin bir şeyler satıyorlarmış. Hem de başka kulübün, Beşiktaş'la alakası da değil. Biz de oraya kira veriyormuşuz ha, vallahi billahi.
Allah Allah. Oh oh ne güzel maşallah. Ki birilerinin adamıdır o.
Yazıklar olsun ya. Gökhan İnler diye bir adamı aldılar getirdiler.
Don satıyorlar kanka.
Sözde Beşiktaşlı diye.
Fenerbahçe Galatasaray donları satıyorlar değil mi amına koyayım? Ben anlamıyorum ki kanka, nasıl bir ma oğlum buna nasıl izin verebilirsiniz ya? Buna nasıl izin verebilirsiniz abi?
İşte Ahmet Nur Çebi.
Yani ulan hiç mi düşünmediniz lan bizden sonra gelen başkan bizi acaba ifşa eder mi diye? Hiç mi düşünmediniz ya kanka?
Nasıl olsa gitmeyiz düşünceleri vardı bunların.
İnanılmaz ya.
Aylık beş yüz bin lira maaş alıyormuş.
Ah be. Vay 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 hale bak.
Locası, locası varmış.
Oh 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 maşallah.
Eğer verilmediği zaman o beş yüz bin lira yatmadığı zaman ihraca gidiyormuş kulübe.
Oh oh ne güzel.
Ya yeni açıkladı ya. Gökhan İnler sözde Beşiktaşlı.
E, yöneticilerin hatası bu, yöneticiler.
Oğlum o zaman Gökhan İnler Adana Demirspor'da oynarken bir yandan Beşiktaş'tan da maaş mı alıyordu?
Hı. Ya tam detaylarını bilmiyorum da.
Yani bu böyle mi yani mantık olarak? Oğlum Gökhan İnler nerede bıraktı şeyi?
Kanka şu an Beşiktaş'ın futbolcusu Gökhan.
Gökhan İnler.
Aylık
Şu an Beşiktaş'ın futbolcusu diye mi geçiyor bu adam?
Evet, şu an Beşiktaş'ın lisanslı futbolcusu.
O zaman bu olay Adana'dan Beşiktaş'a geldikten sonra yapılıyor. Doğru mu?
Aynen, geldikten sonra.
Tamam, yani Beşiktaş'tan Başakşehir'e, oradan Adana Demirspor'a gittiğinde bu olay yok yani, değil mi? Yeni çıkan bir olay bu.
Aynen yok. Demirden çıkıyor geliyor o zaman.
İnanılmaz ya. İnanılmaz amına koyayım.
Hadi be.
Hatır gönüle transfer yapıyorlar işte.
Çocukta sol sağ her şey var ha. Milli takıma da davet edildi bu arada, helal olsun. Necip Uysal'ı bazen mesela eleştiriyorum hani değişmeli diye. Çünkü hani yaşlandı ama yine de ben bu sene hakkını hakkını yendiğini düşünüyorum.
Necip çoğundan iyi oynuyor ya.
Milli takıma niye çağrılmıyor abi Necip ya?
Ay çoğundan iyi oynuyor Necip.
Tam çağırmamışlar işte milli takıma. Samet Akaydın'ın çağrıldığı yerde Necip Uysal nasıl çağrılmıyor?
Offside yok, offside yok.
Helal lan! Helal ah be yanağlarda ya. Ulan helal olsun sana ya.
Takipler için çok sağ olun dostlar.
Bir tek bu heyecanlandırıyor biliyor musun?
Eyvallah. Sağ olun, var olun. Devam.
Yani sırf Beşiktaş taraftarı şu anda sırf Semih için izliyor yani ha.
Aynen doğru. Aynen doğru. Vallahi doğru söylüyorsun.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Acaba nasıl atacağım
Kusura bakmayın, bugün biraz hastayım. Çok böyle enerjim yüksek değil. Ee, boğazımda bir ağrı var. Ondan zaten işte sıcak bir şeyler içip pastil alacağım. Ama akşam güzel bir yayın yaparız. Böyle eğlenceli, keyifli bir Fenerbahçe maçı sonrası güzel bir yayın yaparız inşallah. Bir de Trabzon'u yenersek, Trabzon'u yenersek.
Bir de galibiyet alırsa.
Trabzon'u yenemezsek de en kötü kavga ederiz ya kanka.
ya?
Adam banlarız chatte abi.
Adam banlarız, bir birbirimize gireriz falan.
Allah Gedson da çekiyor ha.
Eğlenceli olur yani.
Gedson
Çekmiş o da atmış kendini.
Hani benim için eğlenceli olmasa sizin için eğlenceli olur.
çek, ha, o da atmış yani aynen.
Ona penaltı verirlerse var ya, söverim yani.
Ya bu tarafa atıyor kendini ya.
Harbi söverim.
Çeken adam arkaya düşer.
Klavyeyi yağlıyorum.
Ya çekiyorsa arkaya doğru düşer.
Mauro Memo.
Bilerek kendini atıyor. Ama hakem bunu çözemiyor.
Verecekler.
Yok.
Dostum, insan gibi taş taş geçerseniz biz bugüne kadar kimseyi banlamadık zaten. Ama insanlıktan çıkıp mal olursanız o zaman ban yiyorsunuz. Ya ben bugüne kadar kimi banladım biri dalga geçti de adam akıllı bir şey yaptı diye yani.
Bunlar verir, verirler, verirler.
Yok canım, vermez mi? Vermez ya.
Ama bunlar da Beşiktaş düşmanlığı var.
Olmaz kardeşim. Adam attı kendini yere.
Bunlar da Beşiktaş düşmanlığı var, verirler.
Ya veremez.
Ya verirler, al otur izle şimdi al.
Ya veremez, mümkün değil.
Verecek, gel neyine giriyor?
İstediği iddiaya girer, veremez. Mümkün değil. Allah Allah.
Al. Bara gitti. Ne oldu?
Ya olmaz böyle şey. Kardeşim neyin var ya?
Anasını satayım, bırak Allah aşkına ya.
Ama bak çekilen adam arkaya düşer ya, arkaya. Öne düşmez. Adam atıyor kendini öne.
Mümtaz Reis bu penaltı ya. Bu dünyanın her yerinde penaltı yani. Hani diyorsun ya Avrupa'da falan gülüyorlar bunlara.
Penaltı almak için bilerek tamam çekiyor.
Avrupa'da da penaltı. Her yerde penaltı yani.
Ama arkaya düşer.
Abi Beşiktaşlıyım penaltı.
Bu penaltı yani.
Ya abi benim anlamadığım bak şunu söyleyeyim. Cenk Tosun Galatasaray maçında çekme var mıydı?
Evet Çağrı, aynen öyle.
Vardı. Kendini yere attı diye vermedi hakem değil mi? Aynı burada da çekme var. Kendini yere atıyor. Niye veriyorsunuz?
Attı attı öne doğru attı kendini ya.
Ya niye veriyorlar o zaman baba? Allah Beşiktaş düşmanı lan bunlar ya.
Verilmez kardeşim. O penaltı verilmez çünkü arkaya düşmesi lazım. Fizik kurallarına aykırı. Yani Gedson'da da hıyarlık var canım. Gedson Fernandes ne halten sen tutuyorsun adamın formasını ya. Yakıyorsun kendi takımını.
Onda zaten bir bokluklar var. Galatasaray gitmek istiyorsa git git oğlum.
Yani Gedson herhalde.
Git. Oy, Galatasaray maçında kart görüyorsun oynamıyorsun. Git oğlum lan.
Gedson Fernandes Fenerbahçe mi be?
Ne işin var senin bu takımda? Vallahi diyorum ya.
<laughs> Bir de Fener mi be?
Yo belki de böyle bizim için daha hayırlı olur. Bu adamı göndersinler ya Santos'u.
Oradan da Trabzon yapar.
Eğer bu biz bu maçı da yenilip eğer Santos gitmezse
Ben diyorum Santos.
Gedson Yılmaz.
Hasan Arat'la da kabahat var. Ben söyleyeyim, Hasan Arat'ı da eleştiririm hiç.
Santos'un da Beşiktaş'a merhem olacağını tahmin etmiyorum.
Hiç.
Dedim zaten söyledim.
Bak ne diyorlar baksana.
Ne diyorlar?
Söyleyin bizlere. Taraftar ne yapsın? Futbolcu mu dövsün? Tesis mi bassın? Tesis mi bassın diyorlar. Daha ne yapsın taraftar ya?
Taraftar haklı canım. Taraftar yerden göğe kadar haklı. Parasını veriyor, stada gidiyor. Futbol görmek istiyor. Evet. İlk yarı bitti.
Vallahi var ya eskisi gibi böyle
Nasıl anla? Oğlum çok iyi beste ha. Söyleyin bizlere, taraftar ne yapsın? Oyuncu mu dövsün? Tesis mi bassın? Uğuru mu siksin? Oo.
enerjim yok arkadaşlar.
Cenk'i dövebilirler abi.
Yani Beşiktaş'ın durumu ortada.
Oğlana zorlan <laughs> şey yaptırıyoruz ya.
Ben çekmek istemiyorum bu maçları mesela bak üç hafta oldu.
Zorlan çekim
Bunun bir üstü hayatımı siktin Nazilli. <laughs>
yaptırıyorum oğluma.
Hayatımı siktim Beşiktaş.
üç haftadır Beşiktaş maçını atmıyoruz. Bu dördüncü hafta. Ha, bu videoyu paylaşacağım ama yani harbiden bizim durumumuz ortada yani. Ne söyleyeyim ki?
Ya, ya hakikaten doğru. Oğlum da haklı, üzülüyor. Bütün taraftar da üzülüyor, haklı. Yani taraftar haklı yani. Söyleyecek bir şey yok. Ama ben baştan da söyledim.
Abi çok acınacak haldeyiz ya.
Santos geldi. Ya ben tanımıyorum Santos'u. Ben oynattığı futbolu görüyorum.
Gülme lan, niye gülüyorsun mal?
Hadi bir hafta, iki hafta, üç hafta, dört hafta.
Vallahi acının tatlı tebessümü.
Ondan sonra biraz biraz bir şeyler göstermesi lazım. Ben Santos'un Beşiktaş'ın yaralarına merhem olacağını tahmin etmiyorum. Yani.
İkinci yarı bakalım neler olacak.
Evet, ikinci yarı görüşmek üzere. Evet evlatlar, ikinci yarı başlıyor. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Böyle bir penaltı hayatımda ben ne duydum, ne gördüm, ne işittim. Fizik kurallarına aykırı bir penaltı. Ancak bunu futbol oynamış insanlar. Gol, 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 gol. Gol.
Hayatımın hiçbir yerinde ne duydum ne gördüm diyor ya. Bu aynı olay <laughs> Fenerbahçe'ye yapılsaydı ne olurdu sizce?
Evet.
Aleykümselam İrfan Can Kahveci, hoş geldin. <laughs> Akşam güveniyoruz.
Avrupa'da bunu veriyorlar mı kardeşim?
Konuştuk Fenerbahçe Trabzon maçlarını falan dostum. Hemen yayının başında. Oğuz'um dün buluşmaya gittim. İki sene önce açılışta çekildiğimiz fotoyu gösterdim. Eski dostum dedi sana. Sağ olsun.
Atın ya. Yenilmeyin kendi sahanızda ya. Oğlum da üzülmesin ya. Oğlum üzülünce ben de üzülüyorum ya.
Üzülmeye geç, sevinemiyoruz ki üzülelim.
Allah Allah ya.
Sevinemiyoruz, sevinemiyoruz ya.
Olmaz böyle şey. Ama o penaltı hakikaten bak söyleyeyim.
Ben sevinemiyorum şu gole.
Ya federasyona mı sesleniyorum? Merkez Hakem Komitesi'ne sesleniyorum. Siz hayatınızda böyle penaltı gördünüz mü ya? Allah aşkınıza ya. Bir adam bak şimdi.
Harika gol.
Bak çekiyor. Çekiyor da. Çektiği zaman bir insan arkaya düşer veya böyle bak. Hafif böyle olduğu yere doğru arkaya düşer. Bu öne düşüyor.
Oğlum işte penaltıyı alıyor adam.
Yani kendini atıyor. Hayatı boyunca hiç başarı göstermemiş hakemleri VAR'a koymuşlar. Çağırıyor bir daha. VAR çağırıyor. VAR hakemleri nerede öğrenmiş bu futbolu acaba ya? Şimdi bu penaltı veren bu hakemlere önümüzdeki hafta gene görev verirler. Başka takımın başını yakarlar. <laughs> Şimdi ne olacaktı? Bir bir berabere olacaktı. Olmaz ki, maçın sonucuna etki ediyorsunuz kardeşim ya.
Orta hazırlığı yerden çeviriyor.
Hadi gol bu be! Allah kahretmesin sizi ya. Amanın bu.
<laughs> Aman bu.
Başladılar Kartal gol gol, haklılar ya. altmış dakika oldu hala gol yok.
Tam arkasına koşu Muçi. Muçi sıyrıldı. Muçi
Gol attı, bu gol mu? Ulan yapmayın ya, bu gol kaçar mı ya? Gol lan!
Oğlum bayağı soran var lan ma- ma- maçları. Hiçbiriniz mi yoktunuz oğlum biz burada maçları yorumlarken? Tamam bir daha konuşuruz, bir daha konuşuruz videodan sonra.
Allah Allah!
Bir daha konuşuruz, sıkıntı yok.
Ya neler oluyor arkadaş ya? Yazıklarım olsun size ya.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz dostlar. Takipler için sağ olun.
Çevirdi
O çay çok açık değil mi ya?
Hayret bir şey ya.
Raşit havalandırdı. Kafa vuruşu
Kaleci gelmiş hakikaten dedi ve yapmış ha.
İkinci hamle. Tehlike sürüyor. Bir pozisyon daha.
Bir bakalım penaltı var mı orada? Şimdi onu onu bakacağız. El var, el penaltı.
Aa, el açık, el açık ya.
Penaltı ya.
El açık ya.
Penaltı kardeşim bu, penaltı.
Elini açmış. Elini açmış.
Penaltı. Haydi. Penaltı o kadar. E kabak gibi böyle açık, hadi yallah.
Arkası dönük ama eli açık yani.
Penaltı. Penaltı o kadar. Biz buradan görüyoruz ya. Dört tane orada televizyon var ya. Ya bu kadar beklemenin manası yok arkadaş. Ee, yazıklarım olsun be. Sizin futboldan falan adınız yok ya. Vardakiler de öyle ya. Çöp hakem bunlar, çöp.
Evet.
Penaltı. Neyi vermiyor ya?
Kime vurduracak çok merak ediyorum. Semih'in vurması lazım.
Kalecimiz penaltı aldı ya.
Ee, Semih vuruyor zaten, gördün mü?
Olaya bak.
Kim kullanacak? Şu an
Semih kullanacak belli canım, önde duruyor.
Hayır bak Raşit vuruyor.
Raşit de vuruyor.
Ben, ben Semih'e vurdurdu.
Ha. Evet, Raşit de vuruyor.
Milot Rashica. Leite yerinde. Rashica. Milot Rashica iki iki.
Hiç olmazsa beraberlik kurtarıyor ya. Allah Allah. Yenilmeyin ya.
Aa bir daha mı kullandırtıyor?
Bu arada
Niye sahaya mı girdiler?
O da olmadı ki.
Niye, ne oldu? Sahaya mı girdiler? Sahaya mı girdiler?
Ne oluyor oğlum lan, neye seviniyorsunuz? Penaltı iptal mi şimdi? Bir daha attırmayacağım mı?
son saniyelerde
Ya o şey Ömer midir nedir toprak nedir ola bu? Adamı sardılar hakemi ya. Bu ne rezalet ya?
İşte izleyelim. Tam vuruş anı.
Abu Bakar giriyor içeriye. Salak.
Ya gol girdikten sonra girmiş ki. İptal mi? Bir daha attırmıyorlar mı şimdi?
Artık iptal olur mu canım? Bir daha attırdı dedim. Olur mu? Ama top ayaktan çıktıktan sonra giriyor ya.
Evet.
Olmaz öyle şey kardeşim. Top ayaktan çıktıktan sonra giriyor kardeşim. Çıkmadan önce girmiyor ki ya. Topa vurmuş, top çıkmış ayaktan ya.
Hakem bu arada maçı da bitiriyor.
Ne?
İşte vallahi vermedi ya.
Golü vermedi, maçı mı bitirdi şimdi bu? Ha siktir lan hadi oradan ya.
Peki ya, böyle futbolun anasını ağlattınız ya.
Ya bu var ya şu an maçı katlettiler ya.
Siz var ya, siz var ya futbolun ağzına sıçtınız.
Ulan topa vurduktan sonra giriyor lan, yazık.
Yazıklar olsun. Topa vurduktan sonra giriyor. Top ayaktan çıktıktan sonra giriyor içeriye.
Ben vallahi ilk defa görüyorum böyle bir futbol kuralı yok. Böyle bir futbol kuralını kim koyduysa onun ta ben ya.
Ya Abu Bakar'da da hıyarlık ya. Ya iki tane futbolcu oyunu sattı ya.
Baba topa vurduktan sonra giriyor.
Biri, ya biri geç
Nerede kavruyorlar acaba olayın ne olduğunu? Çok merak ediyorum.
Video, video bittikten sonra galiba.
Dur bakalım. Dur, dur bakalım.
Ferdan be.
Ya topa vurduktan sonra giriyor. Ne oluyor ki yani?
Evet doğru. Topa vuruyor, ondan sonra giriyor.
Ne oluyor burada, ben onu anlamadım ya. Yeni yeni futbol kuralı koyuyorsunuz
Spiker de anlamamış ki amına ne olduğunu. O da söylemiyor.
Kimse anlamadı ki abi.
ya.
Evet.
Beşiktaş önünde konuk ekip ama
Ne var şimdi lan burada? Rashica'yı gösteriyor. Ne var şimdi burada?
Bak vuruyor, bak vuruyor.
vuruş anı
Vurduktan sonra giriyor.
bu yaşadığı denge
Ya hayır, ne var lan burada şimdi? Ben
Mümtaz amca hala aynı şeyi söylüyor.
Ya kardeşim bak, topa vurma vururken bak.
onu anlamadım ki ya.
Topa vururken girerse iptal olur bak. Topa vururken girerse iptal olur. Ama topu ayaktan çıkmış. Topa vurduktan sonra girerse o tekrar edilme. Yok öyle şey ya.
Sizin koyacağınız futbol kurallarını içine edeyim lan ben.
İptal olmaz. Yani böyle bir şey yok ya.
İçine edeyim ben. Baba
Sıçtınız ağzına. Hadi
Tabii
hareketlere bak.
lan.
bir de mesela hapşırırken.
Beyni kaldırma yapacak.
Ondan sonra bana diyorlar ki şimdi Beşiktaş maçlarını niye vermiyorsun? Niye vermeyeyim ya? Niye vereyim? Ya tamam da anne vereyim, paylaşalım da yani.
Esas
Rezilliğini paylaşayım ya.
Esas rezi, evet tamam ya bu.
Rezillik bu ya.
Haksızlığı vereceğim de görecek herkes ya.
Vallahi var ya bak. Ya en büyük beddua nedir biliyor musunuz? Şimdi diyorlar ki Müslüman beddua etmez. Yok abi böyle bir şey. Bu tarz insanlar, milletin hakkını yiyen insanların hepsine Allah belasını versin ya. Bildiğin hak yeniyor şu anda ya.
Tabii tabii doğru.
Emek var ya, bir sürü paralar milyonlar harcanıyor ya.
Doğru. Haklısın ya.
Şimdi ben buna beddua etmeyeyim mi kardeşim? İstiyorum Allah'tan bunların da aynısı başına gelsin ya.
Haklısın oğlum, haklısın. Bu böyle bir şey olamaz ya. Şimdiye kadar bize üstelik şimdiye kadar o penaltı atışlarında kimler kimler içeri girdi. Hepsine kim dikkat etti şimdiye kadar? Hangi hakem baktı onlara ya? Bırakın bu işleri ya.
Ya vallahi var ya bak, dengemizi bozdunuz ya. Yemin ediyorum
Hala anlamadılar harbiden. Hala da spiker arkada ne anlatıyor kanka? Ne an Spiker ne anlatıyor ya? Spiker ne anlatıyor kanka?
Yalçın abi.
Yazıklar olsun ya.
Hayır şey, Antalyalı
Son
Spiker ne olduğunu söylüyor aslında ama Mümtaz Reis bağırmasından kimse duyamıyor ne oldu. Harbi mi diyorsun?
girse
söz sende baba, bir,
Muhtemeldir.
Antalyalı girince attıracak.
bir şey söylüyor musun ben?
Ya bu rezalet diyorum ya. Böyle bir şey olamaz ya. Futbol katledolmuş durumda Türkiye'de.
Videolarımızı arkadaşlar beğeniyorsanız like atmayı, kanala abone olup destek vermeyi unutmayın.
Evet yani. Böyle bir haksızlığa artık söylenmez. Ancak tükürülür. Tu diye tükürülür. Ne söyleyeyim?
Açıklama açıklama kısmında Discord kanalımız var.
Yazık.
Oraya da gelebilirsiniz. Mümtaz Reis Discord kanalı. Gelebilirsiniz oradan da.
Top bak vuruyor. Top ayaktan çıkıyor, ondan sonra giriyor top içeri yani. Bırak Allah aşkına ya.
Çok iyi abi.
Hala aynı şeyi söylüyor. <laughs> Hala aynı şeyi söylüyor.
Şey demedi, gördün mü? C S versus atıyoruz demedi bu sefer.
Koptum amına.
Kısı kız sinirlenmiş.
Ay ay. İnanılmaz. Bir dur bakayım ya. Bir Cengizhan abiyi bir arayayım. Cengizhan Beler. Cengizhan Beler. Lay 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 lay. Cengizhan Beler. Lay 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 lay.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Oo.
Tarifiniz üzerinden mesaj.
Adam telsizi kapatmış amına koyayım maçtan sonra.
Ka- kaçarım.
Adam kaçıyorum.